Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğal afetten hayatta kalma oyunu oynayacağız. Şöyle hemen oyuna girelim. Evet. Hazırım. Karakterim nerede lan? Ha, geldi. Evet. Bunu bayrama özel çekiyorum. Yani bayramda elin diye çekiyorum. Nasıl deniyor? Nasıl diyeceğim? Unuttum. Kafam gitti. Biri sinirli emoji atmış. Kaç kişi var oğlum oyunda? Ve bunca kişinin arasında sadece tek bir kişi ölmüş. İki kişi oldu. Ben daha yeni girdiğim için buradayım. Evet. Atlayayım mı? Atlamayayım mı? Atlayayım mı? Atlayayım. Evet. Şimdi sıra bizde. Şimdi başlıyoruz. Oha, canım gidiyor. Bakın, yüksekten atlayınca canım gidiyor. Zaten bunu bilmeyen yok. Ama yine de söylüyorum. <clears throat> Ben sadece oyun başladığında oluyor zannediyorum. Evet. Başladık. Koş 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 koş. Yükseğe çık. Lan ananızın var ya, tam öl öleceğim ha. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Oha. Bu nasıl avatar lan? Evet. Şu an devam ediyoruz. Allah. Oradan bir yere çıkılmıyormuş. Meteor diyor. Meteor yağmuru var. Kaçın. İçeriye girin. İçeride bekleyin oğlum. Şu arada net ölmem aga ya. Ama sıkışırım. İlla ki bir şey olur. Yok aga ya. Burada yaşarım ben. Burada ben net yaşarım. Allah, biri öldü. Çatıyı yardı. Kafamıza meteor yağıyor. Kaçın. Allahu Ekber. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya şeyh evet, ne oluyor? <laughs> Sen kıyamet kopuyor. Yılın çalışanı mı? Ne alaka ya? Canım azalıyor bayağı. Bayağı bir canım azaldı şu an. Şu an net kafama düşecekmiş gibi hissediyorum. Şurada bekleyeyim bari. Görürüm. Nereye düşeceğini görmüş olurum.
Burası hariç her yere düştü. Geliyor mu? Geliyor. Oha. <clears throat> Evet. Şu an ben net hayatta kaldığımı düşünüyorum. Evet, hayatta kaldım. Kazandım. Evet. Evet, devam ediyoruz. Sıradaki oyuna geçeceğiz şimdi. Oğlum sizin alacağınız avatara sıçayım ya. Düzgün avatar yapın. Bu ne ama? Ama yine tatlış duruyor. Neyse. Evet. Eve girelim. Üst kata çıkabiliyor muyum? Üst kata çıkmayı deneyeceğim. Merdiven bulacağım. Ev güzel ha. Evet, yok. Aa, merdiven. Çıkabiliyorum. Koş koş koş. Buradan oraya atlayabilir miyim? Atlayamazsam öleceğim ama. Heh. Atladım. Ama bir boka yaramayacak. Aa. Köpek geldi. Köpek mi ne bu? Volkanlardan uzaklaş. Tam biz nereye gitsek oraya uygun şey geliyor. Şuraya atla. Canım gitmedi. Oğlum geçek, en uzak yere geçelim. Şömineye girin. Çocuk niye beni takip ediyor lan? Beni takip ediyor çocuklar. Yanıyorum. Yanıyorum. Evet. Şu anda bu ne? Aa, bu ne? Değersem ölür müyüm? Öldüm. Keşke değmeseydim ya. Öf. İşte merak başa beladır. Onun için merak ettiğim hiçbir şeye bakmayacağım artık. Evet. Oha, baya baya püskürüyor ya. Evi mahvetti. Şuraya bakabilir miyiz? Böyle görebiliyorum ama çok az. Şöyle önce gidersem. Evet. Şu anda evde birileri zıplıyor, adamlar falan. Evet. Çok da bir şey gözükmüyormuş yani.
Neyse şöyle bir etrafa bakalım. Bu ne? Bak çoğu oyunda bu şey var ama anlamadım bunun ne olduğunu. Neyse. Bitti, yeni tur başlıyor. Ee, oğlum bu mesajlar ne? Neyse. Evet. Mütevazı merkez mi? Ben bu Roblox'un Türkçesine sıçayım. Çok mütevazısınız Merkez Bey. Tövbe estağfurullah. Aga bu harita çok zor olacak ya. Net öleceğim gibi hissediyorum ama ölmeyebilirim de. Vallahi inşallah ölmem. En tepeye çıkacağım ulan. En tepeye çıkacağım lan. Çıktım. Şimdi buradan aşağı atlasam ölürüm. Yes be. Tam tsunami çıkmasını istiyordum. Aa, buradan daha yüksek bir yer var. Burası. Burası buradan daha yüksek siyah yerden. Burada daha yüksek. Neyse. Boş ver. Tsunami geliyor. Aşağıdakiler net öldü aga. Aga bence kimse ölmeyecek ya. Küçük lan bu. Oha. Yıktı lan. Aşağısı gitti. O siktir. Öldüm mü? Oğlum çok zordu. Oradan zaten hayatta kalana ben ne diyeyim? Ya hayatta kalan var mı? Kimse yoktur lan. Siktir. Siktir lan, biri orada duruyor. Tövbe tövbe ya. Nasıl yaşıyorsunuz oğlum siz? Ah ah. Sadece tek bir kişi hayatta kalmış. Oğlum bu nasıl avatar ya? Küçücük. Küçücük. İzlerim lan seni. Karınca kadarsın zaten.
Evet. Sıradaki harita neymiş? Fabrika çılgınlığı mı? Bu ne? O bu ne? Aga bunda da tsunami gelirse biz net sıçtık var ya. Bunda tsunami gelse yükseğe çıksak kaç yazar? Geçen haritada gördük onu. Sürülüyor mu? Ana kum fırtınası. İçeri girin, içeri girin. Az önceki harita lan bu. İlk harita. Yılın çalışanı iki dakikada değişti. Aga nasıl çıktınız? Ha. Siktir. Oha. Kasırga geliyor. Kaçın. Kasırga içimize giriyor. Kasırga bize girecek. Geliyor ahan ananı ananı avradını. Kaç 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 kaç. Şuraya geçersem Allah aşkına oradan niye düşüyorum? Niye düştüm lan oradan? O da bir parça değil miydi? Niye oradan düştüm? Niye oradan düştüm? Çok saçma. Neyse. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi öldüm. Ve burada incecik bir zayıfçık abimiz var. Benden uzun. Bu ne oğlum? Çık bu. Evet bu. Zıp zıp zıp. Evet arkadaşlar, az önce internet gittiği için başka gir yaptım. Başka bir serverdeyim galiba şu an, değil mi? Bakayım. Büyük ihtimalle başka server aga bu ya. Bu başka server. Şimdi oyunun başlamasını bekliyorum. Oyunun başlayacağı yok. Başlayacak şimdi. Evet. Sonunda. Evet başlıyoruz. Gene mütevazı merkezli.
Suyun içinde ölür müyüm? Bu oyunda her türlü ölünüyor ya. Ne yapsak ölüyoruz. Yüksekten düşsek ya neyse de. Yani. Evet. Zıpla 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 zıpla. Evet. Şuradan çık. Şu an başlayacağız. Allah'ın izniyle. Aha. Yüksekte mi kalsam lan ne? Ben burada kalayım. Malın biri atladı aşağı. Of. Çok güzel püksürüyor. Püksürüyor diyecektim az daha. Uzağım oğlum, bana gelmez ya. Değil mi? Hadi diyelim yanıma çarpacak olsa. Şöyle kaçarım ya. Evet. Şu an bana yaklaşamıyorlar oğlum. Yani yaklaşmıyor bile. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Net kazandım. Oha, insanlar ölmüş bile. Kaç kişi var şu an? Aa, aşağılarda da var. İnşallah tek ben hayatta kalırım. Şu an birisi bile yanımdan geçmedi. Oha. Bunlar bana çarpacak da. Birinci oldum ben ya. Az önce ben birinci oldum. Gözüküyor. Evet, sıradaki haritamız ne olacak? Lan bu ne? Titan Team'in. Neyse. Yarış yolu açma mı? Bu ne oğlum? Araba. Araba ver. Araba ver. Ya bana da verin araba. Tüm arabaları kaptılar. İn lan aşağı.
Oğlum ya, bana da verin araba. Binalardan uzak durun ve dışarı çıkın. Kolay. Allah. Çok kötü sallanıyor lan. Heh. Oha. Gidiyoruz lan baya. Şöyle şöyle. Ağaç parkta kalmış. Evet. Araba. Niye öldüm? Sebep. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.